Biceps curl yaparken bu büyük hatayı yapmayı bırak. Yeni bir araştırma kas büyümesi hakkında bildiklerimizi alt üst etti. Leg extension hareketinde tüm hareket aralığını kullanmak, hareketin sadece üst yarısını yapmak ve hareketin sadece alt yarısını yapmak arasındaki kas gelişim farkı incelendi. Sonuç inanılmazdı. Bu araştırmada hareketin sadece alt yarısını yapan grup en fazla kas gelişimini sergiledi. Hatta bu araştırmada tüm hareket alanını kullanmaya kıyasla bile daha fazla kas geliştirdiler. Peki ya biceps kası? Benzer bir çalışma biceps curl hareketiyle de tekrarlandı. Hareketin sadece alt yarısını yapan grup iki nokta altı kat daha fazla büyüme sağladı. Kasın esnetildiği alt pozisyon büyümenin asıl gerçekleştiği yer. O yüzden en iyi gelişim için kolunu tamamen aç ve hareket alanını asla yarıda kesme. Bu konuda en yaygın olarak yapılan hata ağırlığı savurarak kaldırmak. Hareketi alt noktadan başlatırken vücudunu öne savurmak tüm gerilimi biceps yerine beline yükler. Bu da hareketin en verimli kısmından fayda görememenle sonuçlanır. Bunun olmaması için sırtını bir duvara yasla ve hiçbir momentum kullanmadan dik durarak curl yap. Ayrıca her tekrarın alt kısmında tam esneme yaptığından emin ol. Bunu bir sonraki biceps antrenmanında dene ve büyümeyi hisset. Ve daha fazla kas büyütme tüyosu için Atlefit kanalını takip etmeyi unutma.